Papa Françesko, Aziz Petrus Bazilikası'nda beşinci Dünya Yoksullar Günü için verdiği vaazında Tanrı'nın kurtuluş planının sadece geleceğe yönelik bir vaat olmadığı, aynı zamanda yaralı dünyamızda Tanrı'nın her an iş başında olduğunu hatırlattığını söyleyerek Hristiyanlar olarak bugünün acısını iyileştirerek yarının umudunu beslemeliyiz dedi.
Aziz Petrus Bazilikası'nda beşinci Dünya Yoksullar Günü için verdiği vaazda Papa Françesko, Tanrı'nın kurtuluş planının sadece geleceğe yönelik bir vaat olmadığı, aynı zamanda yaralı dünyamızda Tanrı'nın her an iş başında olduğunu hatırlattığını söyleyerek, Hristiyanlar olarak bugünün acısını iyileştirerek yarının umudunu beslemeliyiz dedi. Papa, yoksulların sıkıntı, şiddet, acı ve adaletsizlikle dolu tarihin en çok yaralanan ve ezilen taraf olduğunu belirtti. Papa, Dünya Yoksullar Günü'nün bizleri savunmasızların acılarına odaklanmaya çağırdığını söyledi. Adaletsizlik ve eşitsizliğin uyandırdığı acı ve korkudan hareket ederek umut ışığının varlığına dikkat çeken Papa Françesko, bizleri korku ve kaygılardan özgür bırakan İsa Mesih, yüreklerimizi umuda açmak istiyor dedi. Papa, acı ve umut karşısında Hristiyanlar olarak bugünün acılarını iyileştirerek yarının umudunu beslememiz gerektiğini söyledi.